Koçyazı Mahallesi'nde iki bin sekiz yılında yapılan ve bir dairenin üç kişiye satılması sonucu savcılık kararıyla mühürlenen apartmanda mahsur kalan köpekler için kurtarma çalışması yapıldı. Apartman içerisinde görülen yavru köpeklerin kurtarılması için Bölge Veteriner İşleri Müdürlüğü ekipleri sevk edildi. Binanın savcılık kararıyla mühürlenmesi sebebiyle içeriye giremeyen ekipler bölgeye polis ekiplerini çağırdı. Bu esnada mahalle halkı binaya girerek yavru köpekleri aramaya başladı. Yapılan arama çalışmaları esnasında köpekler binanın arka kısmından çıkarken ekipler normale döndü. Mahalle halkı ise on beş yıldır binanın harabeye döndüğünü belirterek yıkılmasını istiyor.
Tamam. Onlar için geldik. Vatandaşlar, ben belediye olarak e, girmedik.
Selamünaleyküm.
Vatandaşlar kendileri girdiler, baktılar, kontrolünü yaptılar. Şu anda
Sıkıntı yok abi. Köpeği bulamadık.
köpekle ilgili bir şey çıkmadı.
Bunlar gece yapıyorlar. Evet.
Akrabasını ziyaret etmek için Koçyazı Mahallesi'ne giden Mehmet Ali Türeci, ekipleri görüp bölgeye gittiğini belirtti.
Burası Koçyazı Mahallesi iki bin üç yüz sekizinci sokak. Burada kuzenimin yanına gelmiştim. Ee, biraz önce bir ekipler geldi buraya. İçeride arada sırada köpek kalıyor diyerekten. Ee, polis ekipleri beraber içeriye girip bakıldığında içerisinin berbat bir durumda olduğu anlaşıldı. İç- on beş senedir yıkılmayan bir binaymış. Ma- yani mahallede böyle bir binanın olmasını biz istemiyoruz. Bildiğim kadarıyla bir daireyi birden fazla kişiye sattıkları için yıkamıyorlar şu an. Savcılık emriyle kapalı.